Survivor'da normalde çarşamba gecesi eleme olması gerekirken Aycan'ın yarışmayı bırakmasıyla eleme iptal oldu. İptal olmasının sebebi ise ünlüler takımındaki kız sayısının az olmasından kaynaklanıyor. Zaten yarışmacıların bir kısmı sürgün adasına gittiği için oyunlarda eksiklik fazlasıyla yaşanıyordu. Buna çözüm olarak yedek yarışmacılar dahil oluyor. Aycan'ın yerine gelecek isim ise Gizem Memiç oldu. Aynı zamanda ünlüler takımına erkek olarak da Bora Edin geldi. Gönüllüler takımına ise Atakan Işıktutan dahil oldu. Yakın bir zamanda gönüllüler takımına da bir kız yarışmacı dahil olacak. Ve bu isminde değişiklik olmaz ise iki bin yirmi döneminde yarışan Ayşe Yüksel olması bekleniyor. Yeni gelen yarışmacılar kendi sezonlarında oldukça iyilerdi ve All Star'da fazlasıyla iddialılar. Siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Gündemdeki çok sevilen diziler, filmler, yarışmalar hakkındaki önemli gelişmeleri, bilgileri kanalımızda analiz ediyorum. Alt taraftan abone olup bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.